Kur'an Müslümanıyız. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bütün bu rezaletlere rağmen hala Kur'an'ın yazılı bulunduğu bir mushafın üstüne gazete koymuyor insanlar. Elhamdülillah. Kur'an'a saygımız devam ediyor. Ama bir muhasebe yapalım, tefekkür yapalım. Bu Furkan suresinin şu ayetleri bizim hakkımızda ne diyor? Henüz evliliğine kaç sene olduğu belli olmayan bir genci şimdiden çocuklarına dua etmesi için eğitiyor muyuz? Yoksa evlenirsin, düğünün olur, çocuğun olma olur, hastaneden gelince hem duanı yaparız hem düğününü yaparız mı diyoruz? Sünnet düğününe mi attık dualarımızı? İşte Furkan suresi, işte biz ve bir günde Rabbimizin huzurunda hesap olacak.